Persephone, Yunan mitolojisinde bereket tanrıçası Demeter'in kızıdır. Bir gün çiçek toplarken yeraltı dünyasının tanrısı Hades onu görür ve aşık olur. Hades, Persephone'yi kaçırarak yeraltı dünyasına götürür. Kızının kaybolması Demeter'i derin bir üzüntüye boğar. Yeryüzünü dolaşarak kızını arar, ancak bu süreçte dünya kuraklaşır ve mahsuller yetişmez hale gelir. İnsanlar açlıkla karşı karşıya kalır. Zeus, Hades'e Persephone'yi geri getirmesini emreder. Ancak Hades, Persephone'yi tamamen bırakmak istemez ve ona yeraltı dünyasında altın nar tanesi yedirir. Bu, Persephone'nin oraya bağlı kalmasına neden olur. Zeus, durumu çözmek için bir uzlaşma önerir. Persephone, yılın bir kısmını Hades ile yer altında, diğer kısmını ise annesi Demeter ile yeryüzünde geçirecektir. Bu uzlaşma kabul edilir. Persephone'nin yeraltı dünyasına dönüşü kışı, yeryüzüne dönüşü ise baharı ve yazı getirir. Her yıl Demeter ile buluştuğunda doğa uyanır, çiçekler açar. Bu efsane, doğanın sonsuz döngüsünü ve yenilenme gücünü sembolize eder.